Etkinliğimizi efendim Küçükçekmece Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde yapıyoruz. Büyük ölçekte Sayın Cumhurbaşkanımızın şereflendirecekleri, Cumhurbaşkanı yardımcımızın, bakanlarımızın, milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın protokolünün kısacası yoğun olacağı bir organizasyon ve burada nasip olursa yaklaşık yirmi bin tane efendime söyleyeyim dostumuzla, hemşerimizle, kardeşimizle, yurttaşımızla birlikte olmak istiyoruz. Bu itibarla efendim sizler benim ailemsiniz. Biz bir aileyiz. Biz Fuat Başkan'ın da, Cemal Başkan'ın da başkanlık ettiği sivil toplum örgütlerinin zaten doğal üyesi, zaten doğal ferdiyiz. Onun için de, onun için de yani ben şu an aslında ailemi ağırlıyorum. Dolayısıyla o günde ailemin tüm fertlerinin, hatta yanlarına eşini, dostunu da alma koşuluyla bizi yalnız bırakmamalarını rica ediyorum. Dolayısıyla ailemin bütün fertlerini başkanlarımın nezdinde inşallah ayın yirmi beşinde cumartesi günüdür. Saat on yedide Yahya Bayatlı Kültür Merkezi'nde birlikte olmaya inşallah davet ediyorum.